Açıklayabilirsin.
Çok kolay. Hemen şuraya otur, ben sana anlatayım. Bizim dinimizde hiçbir şeyin üstü açık değil. Önü açık değil. Sahipsiz değil. Her şeyin önü açık. Bizim dinimiz diyor ki bir şeyden para kazanmak istiyorsan o işe bir para yatırmış olacaksın, iki emek vermiş olacaksın. Veya esnaf değilsen, çalışan insansan bunu satarken sen emek vereceksin diyor. Siz üst kol olarak beginnerinize emek veriyorsanız, prezenterinize emek veriyorsanız, trainerinize emek veriyorsanız, direktörünüze emek veriyorsanız, onlar dara düştüğünde yanlarına gidiyorsanız, onlar eğitime ihtiyaç duyduğunda eğitimlerini veriyorsanız, onların önü tıkandığında önlerini açmaya gidiyorsanız, o insanların sattığı her üründen sizin kazanma hakkınız var. İslam ticaret hukuku açık ve sahihtir bu konuda. Lakin ben senin kaydını yaptım yalan, tamam ne halin varsa gör. Bu haram. Oradan para kazanamazsınız. Hem hukuken yasak hem de dinen caiz değildir.
Anladım.
Emek verdiğiniz sürece, size başka bir şey sorayım. Mercedes'i Sindelfingen'den buraya Türkiye'ye getiren adam niye Ağrı Doğu Bayazıt'ta satılan Mercedes'ten para kazanıyor? Çünkü ihtiyacı olduğu zaman yedeğini veriyor. İhtiyacı olduğu zaman ustasını gönderiyor. İhtiyacı olduğu zaman servisini götürüp aldırtıyor. Sürekli orada bir emek var. Doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Ben de öyleyim. Benim mega liderim, top liderim, liderim, bunların hepsi bu işin içinde emek verirlerse para kazanır, helal yerler. Yok yoksa zehir zıkkım yerler.
Bazı oldu.
Oldu mu? Hangi ticaret böyle değil?
Şimdi bir de bazı hocaların YouTube'da falan videolarını izliyorlar.
Bir sorunun insanların zekası verdikleri cevapta değil, sorulan soruda gizlidir. Siz soruyu sorarken ben alıyorum, referansım onu satıyor, oradan gelen bütün derinliklerden paralar bana geliyor, ben hiçbir şey yapmıyorum derseniz bu haramdır. Soru yanlış çünkü.
Evet, o tarz.
Ama hoca ben bir altıma verdiğim eğitimin tamamını birinci adama da veriyorum. Onun sıkıntısına eğildiğim kadar ona da eğiliyorum. Onun ihtiyaç duyduğunda onun yanına da gidiyorum. Buna verdiğimin aynısını ona da veriyorum dediğin zaman bu hak değil midir? O zaman ben de şunu sorarım. Diyanet İşleri Başkanı niye para kazanıyor? Ağrı Doğu Bayazıt'taki Cimşit Mahallesi'ndeki imam niye para kazanıyor?
Aynen.